Kurmetli abunatçılarımız, bugün yine aksiyaya maşınımız, dostumuz Babur Bey Arapbayev. Özbekistanlı yıldızı hazır ki evet. gündeki yıldızı Arapbayev'a verildi. Maşınımız e, birinci hop geldiler, bir nöden geldiler. Dostumuz özü ülkelerine kadar yakınlar, özleri Prado'da yürüdü. Bu dostumuza belgen bir beşinci ve altıncı maşın yok şeydi Kuda Kalas'a. Ağa, nesip etsin. Rahmet. İcatınıza Ahmet. Sağ salamet bu kaysınız. Maşından Ahmet'in birinci icatınıza ait bu tarihinde baktık. Rahmet Ağa. Bu yenə qosqubur savdada həmişə şunu görüb oturaramız. Aksiyalar olur, bir saat qalmayır, maşınlar satılıb gedir. Mənə bu gün Üskam telefonda Damalıstan gəldi, mükəmməlirdi. Ağah dedi, "Corağınızdadır, aksiyanı. Zor maşın bolduda. Tezəyin şunu alıb qaytaradı. Bizərəm Söndikdə ağamıza gəlib şu Gentra-nı aldı. Ükəmizi xursand qıldıq. Ükəmizə maşını uğur olsun. Biz hamınızın xanadarlarınızın şuna, şunağa gənc cırayli maşınları tapşırı. Şunday sizlərə maşınların satış Jamalədinamıza nəsib etsin. ko'pir savdo hamisha shunaqangi oldi qatorlarda yuradi bizlar ham hammangizni tashrif etamiz mashyinlik ishimiz bo'lsa hamisha shu og'amiz bitirib beradi og'amizga omad tilaymiz sizga katta rahmat sog' bo'ling hammani xonadonida to'ylar rahmat